Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amazon oyunlarına bakıyoruz. Bugün hızlı gidiyoruz. Masterplan Tycoon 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 sizinle olacak. Bunların hepsi yüklü mü ya? YouTuber, Lifestyle, ben bunları sildim diye hatırlıyorum. Silmemişim. Bir ara bunları da bir temizlemek lazım. Şimdi buradaki Kraken ve Baldurs'a da bakacağız. Sonra G O G'daki oyunlara bakacağız. Epic, Amazon, bir tane de demomuz var. O da Steam'de. Steam'den bir demo oyunumuz var. Ona da bakacağız. O oyunu istiyorum almak. Fullünü de alacağım. Şimdi bu tarz oyunlara ben aşığım. Ee, tahminime göre bu oyuna da aşık olacağım. Şimdi Welcome to Masterplan Tycoon. First learn how control camera. Çok zor olmasa gerek. Mouse'la da zoom yapıyormuşuz. Şöyle, şöyle, şöyle. Right click and böyle bir şey storage çıkıyormuş. Lumber camp. Nerede lumber camp? Burada. Ee, and sawmill. Evet, lumber camp. Mesela nereye yapabiliriz? Buraya yapıyormuşuz. Ee, buraya da sawmill deyip bunu da buraya yapıyoruz. Tamam. Bu ikisini planlıyor. Deniz, taş. Burası ağaç gördüğümüz gibi. Suyumuz geliyor. Suyu da böyle şuraya alırsak mesela bir şeyler değişiyor. Bu ağaç kesiyor. Mesela bunu nasıl bağlayacağız mesela? Demin buradaki gibi. Bir hızlandıralım oyunumuzu. Evet. Evet. Bu ikisini bağlamamız gerekiyor. Nasıl bağlayacağız? Bir dakika. Connect the old pin the input bilmem ne. Tamam. Bu değil. Böyle değil. Bir durdurabilir miyiz? Pin şöyle. Her şunlarla buraya bağladık. Ağacı soktuk. Bize plank yani kereste gibi bir şey çıkarıyor. Hızlanalım. Sawmill storage plank storage Sawmill'den de storage'e. Bizim storage'imiz nerede peki? Yapacağız herhalde. Burası ne? Brick Mission. Storage. Şurada bir storage. Bunu istediğimiz yere yapabiliriz herhalde. Buna bir alan belirlemiş mi bizim için? Belirlemiş. Şuraya bir storage yapalım. Çıtırda hızlanalım.
Evet. Plank'i de tutup buraya verdik. Şimdi diyor taşa ihtiyacımız var. Quarry yapalım diyor. Quarry de buraya yapılacak büyük ihtimalle. Quarry. Quarry'mizi de yapalım. Hırt hırt hırt. Çok güzel oyun. İnanılmaz derecede keyif veriyor. Quarry'mizi yapalım. Gördüğünüz gibi üç kerestemiz. İşlenmiş tahtalı diyebilir miyiz acaba plank'e? Evet. Bizim şeyimiz taş çıkarıyor. Taşı da buraya çakabiliriz. Çakamıyoruz. Why? Çünkü plank and stone wood basic building materials. Bunu şöyle azıcık çekip bence bunu buraya iki basic yani iki tane basic materyal buraya gelebilir. Bunun içinde neler olduğunu görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Evet, bizim diyor köylerimizin yemeğe ihtiyacı var diyor. Daha fazla şey diyor yapmak için diyor balıkçı yeri üretmemiz lazımmış. Bir fishery yapalım. Ee, bu oyunu oynarım ben. Huzur verir ya. Ben söyleyeyim. Evet, balıkçının da balığını onu da storage'e çakacağız. Üçüncüyü alamıyoruz. Bunu biraz daha çekelim. Evet, üçüncüyü almıyor. Fish goes to storage. Main entrance to bilmem ne. Buradan olmadığı için şuraya olur mu? Buraya da olmuyor. Boyu mu yetmiyor? Mesela şunu şuna bağlayabilir miyim? Bağlayamam. Cıt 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 cıt. Niye bu buna olmuyor? Fish goes to... Biz storage'imizi şöyle biraz aşağı çeksek. Evet, oldu. Ha, there is no little space on beach. Evet, bunu diyor yerini değiştirelim diyor. Orada yer kalmış. Buraya bir well yapalım diyor. Water yani kuyu yapmamızı istiyor. Bir kuyumuzu da yapalım. E, su geliyordu buradan sanki değil mi? Gelmiyor mu? No need more water. Ha, bakın birbirlerine değdikleri zaman çalışmıyorlar. Master plan. Evet, connect to well. Bunu da diyor bağlayabiliriz diyor. Kaç bağlantıya kadar şey var? Before we on more uh, small supply fish and water all settlers bir iki üç K. Yani ne demek istiyor?
Yani diyor ki bize bunlar diyor yemek yemeyi sever diyor. Ama diyor şey için bek Hı, karınca mı geziyor? Uzun bekleyemezler diyor. O yüzden biz burada mesela şey gibi düşün. Reçeteler burada. Kaç tane balık yapmamız gerekiyorsa mesela balığa bir dedik. Ha, bakın şöyle. Ha, tamam anladım. Hızlandırmadan bahsediyormuş eşşoğlu eşek. Hızlandırsın. Bu sırada bunlar da oluyor. Butter çözdü. Yemeği de çözdü. Burada bir şey oldu. Evet, şimdi diyor ki farm diyor. Tabii ki de bizim farm'a ve bir yavaşlar mısın dostum? Ee, bir. Heh. Bizim bir tarlaya ve e, tier iki değil mi? Farm. Ee, ekmek yapacağız. Bunun için tarlaya bir buğday ekeceğiz acı. Her oyunda bir buğday ekilecek. O buğday ekilecek aga. Şimdi bir değirmen üretiyor. Şimdi bu bunlar kim? Ha, ekiyorlar bizim için herhalde. Buradan grain'i buraya koyduk. Bu bize burada şey yapacak. Well. Bir de buraya bir kuyu istiyor. Şimdi water'ı da herhalde yok, buraya değil. Bakery. Ha, bize bu ikisinin çıkması için büyük ihtimalle su ve e, meal, yemek diyor burada herhalde. Şimdi water'ı buraya, meal'ı da buraya birleştirdik. Bunlar çıkınca buraya bread ve stone da şuradan buraya quarry ile de storage'i e, bağlantısını kesmemi istiyor sanki. Bir dakika. Evet. E, quarry brick mission e, brick mi storage'e göndereceğiz? Bu buraya gitmez dayı. Bunlar nasıl dönecek ya? Bir dakika düşünelim. Şunu o zaman storage'imizi alsak buraya götürsek.
Olmaz mı? Ha, build another quarry demiş. Bir quarry daha yapalım. Buraya yapalım onu da. Tier sıfırda taş nerede lan? Ha, yaptım onu. Go to mission. E, başa mı döndük şimdi? Ha, bu ne? Baştan başladık bakalım. Ha, bir dakika. Orada bize bir dakika, buna burada bir şey var. Peki bu taş ve ekmek buraya gidiyor mu? Gidiyor. Lumber, lumber camp and sound. Tier iki. Odun kampı nerede? Fish'te değil, water'da değil. Ha, burada. Peki tahta plan. Sheep farm. E, dört plank istiyormuş. Geliyor şu an dört plank. Ha, bunu da storage'e çakacağız. iki, üç. Bunun yeri belli mi? Değil. Şuraya bunu çakabiliriz bence. C V Workshop. O da bu. Onu da bence onu da şuraya çak. Yün. Üretiyor mu yün? Ha, bakım için bir balık, bir su gerekiyormuş. Fish and well. Şuradaydı sanki onlar. Kuyuyu buraya çaktık. Hop. Fishery'yi de şuraya çaktık. Şurası güzel ama. Tamam. Su için bir dakika. Wool'u buraya verdik.
E buna fish and water nereden gidecek? Buraya bağlanmıyor. Bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım. Yağmur geliyor. Burada fish mi yok? Niye fish'i çıkaramıyor? Neyse. Bu bakım için gerekli olanları nasıl alacağız? Onu anlamadım mesela. İki balık iki su istiyor. Bizim suyumuz var. Balık da burada. Buralara değil. Şu an üretmiyoruz. Fish olayını çözemedik doyu. <clears throat> Fish olayını başaramadık. Tamam, fish gidiyor. Water mı gitmiyor orada? Niye soru işareti water? No rescues available extraction radius. Burada yokmuş. Buradan da suyu çözdük. Ha, water. Mesela buna deyince olmuyor. Nasıl olacak? Water'ı nasıl çözeceğiz? Fish tamam da water çözemedik ya. Şöyle yapsak bakayım.
Ah, olmuyor. Olmuyor. Bak oldu şimdi mesela orada. Şu an mesela oldu. Fish ve balık nereden gidiyor buraya? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama burası oldu bir şekilde. Ha, water gitti buradan. Water kalsın yanında. Birbirlerini mi etkiliyorlar ki? Çözemedim burayı. <clears throat> Neyse, water şimdi bunlarla çözdük. Clouds'la çözdük. Islandığı için durdu mesela. Hemen bir geriye dönelim buraya. Burada durum ne? Mesela green tarlalar iyi. Fish and not storage full. Burası full oldu. <clears throat> Çok kafam karıştı. Şimdi bir kere bunun water'ını, şu water'ı buna çözemedik. Şunu bir söker misin? Buradaki water yok dostum. Burada water var. Bu sefer ötekisi yok. Tamam, buraya çeksem. Kafam karıştı. Gerçekten kafam karıştı. Ee, şimdi bir Farm. Kuyumuz var zaten. Buraya da bunu kursun. Bize bir well daha lazım. Mesela bunun içine kurduğum buna mı destek verir? Water'da gördüğünüz gibi bir sorun var ve çözemedim. Neyse. Bir üretemiyor muyuz? Üretiyoruz. Storage'e mi atmadık? on tane gelir. Bu, bu bakım işini çözemedik. Outside of range of storage. Ya storage'den uzaklaşmışsın diyor ama nasıl uzaklaşabilirim? Bir ana storage bölgesi daha mı var acaba? Bilemedim. Start production. Bir şey eksiğimiz var. Su. Su hakikaten sorun ya. Çakacağım kuyuyu şimdi bir yere. Burada da su bitti. Ah, Water üç, üç, üç. Dostum kurak topraklar mısın be?
Durdum. Yeter, beynim yandı. Ee, ama bakacağım. Bu oyun bence güzel. Ne dersiniz? Bir çıtır çalışır gibi. Ee, ana nereye gitti bu? Heh. Şu şu. Tamam. Yani bakacağım, ilgileneceğim. Bu oyun oynatır. Bir böyle kafa dağıtmalık diyeceğim ama sinir ettik. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bay bay.